Yapacağımız istişarelerin ülkemiz, milletimiz ve şehirlerimiz için
Kamuoyu yoklamalarında ve anketlerde A K P'nin oy kaybının arttığı sonuçları iktidar partisinde bir süredir tedirginlik yarattığı, partili Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın da bundan rahatsızlık duyduğu, partililere daha çok sahada olmaları gerektiği talimatını verdiği konuşuluyordu.
bütün bunlar ayakları bu topraklara basan, milletin değerleriyle barışık,
A K P Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan pazartesi günü kurmaylarıyla partisinin genel merkezinde olağanüstü toplandı. Seçim çalışmaları için düzenlendiği söylenen toplantıda Erdoğan'ın anket sonuçlarını gündeme getirdiği, kurmaylarının çalışmalara ilişkin raporlar verdiği öğrenildi. Toplantının erken seçim gündemiyle yapıldığı iddiaları konuşulmuş, parti sözcüsü Ömer Çelik bu iddiaları yalanlamıştı.
E, nihayetinde bir yıldan az bir zaman kalmışsa seçimlere bu hazırlıkların yapılması gayet normal.
Diken'in haberine göre toplantıda Erdoğan özellikle seçimlere ilişkin çalışan kurmaylarına anket sonuçlarını sorduğu, erimenin durduğu yanıtını aldığı belirtildi.
milli menfaatler ve milli güvenlik kaygıları ön plana çıkıyor.
Erdoğan'ın ise sonuçtan memnun olduğu ancak daha sıkı çalışma ve atağa geçmek için talimat verdiği de ifade edildi. Habere göre aynı toplantıda muhalefetin hataları üzerinde de durulduğu, özellikle muhalefet cephesinden gelen yargılama çıkışlarının da seçmene güçlü şekilde aktarılmasının istendiği belirtildi.
Bilgiyi değerli kılan, onun bir ahlak ve hukuk zemininde üretilmesi, öğretilmesi,
Diyanet İşleri Başkanlığı'nın il müftülerini Ankara'ya acil olarak çağırıp toplantıya katılanlara seçimlere dokuz ay kaldı, herkes sahada çalışsın talimatı verdiği öne sürüldü.
kamu hizmeti veren tüm kişi ve kurumların zamanın gerisinde kalmamak adına.
Diyanet İşleri Başkanlığı genellikle altı aylık aralıklarla il müftüleri toplantısı düzenliyor. Bu kapsamda kırk birinci İl Müftüleri İstişare Toplantısı ise Haziran iki bin yirmi ikide yapıldı. Son toplantının üzerinden iki ay geçmişken il müftüleri geçtiğimiz hafta Ankara'ya çağrıldı. Seçim öncesi dikkatli olunması yönünde telkinlerde bulunulduğu kaydedilen toplantıda iddiaya göre müftülere seçime dokuz ay kaldı. Herkes sahaya insin, çalışma yapsın. Kazanırsak hep beraber kazanırız, kaybedersek hep beraber kaybederiz. Ev ev gezin denildiği belirtildi. Önceki toplantılardan farklı olarak basına açık bölüm ve toplantı sonuç bildirgesinin olmadığı, basına da bilgi geçilmeyen toplantıya ilişkin konuşulanlardan biri dahi sızarsa hepiniz sorumlusunuz denildiği öğrenildi.
Günümüzde bilgi üretimi, kullanımı ve paylaşımı hususunda geleneksel araç ve yöntemlerden uzaklaşılarak
Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın da büyük kazanımlar elde ettik. Bu kazanımları önümüzdeki seçimde kaybetmemeliyiz dediği kaydedildi. Söz konusu siyasi mesajlarınsa bazı müftüler arasında bizi seçim çalışması için mi çağırdılar, seçim propagandası mı yapacağız diye rahatsızlığa neden olduğu öğrenildi. Özellikle son dönemde kamuoyuna yansıyan fetva tartışmaları üzerine sosyal medyanın daha etkin kullanılması gerektiği vurgulanan toplantıda müftülerin yönetime siyasi tavır nedeniyle eleştirilerini yönelttiği aktarıldı.
İslam coğrafyasında büyük travmaların yaşandığı bir zamanda.
Sosyal medyada paylaştığı videolarla sık sık gündeme gelen İmam Halil Konakçı için de yönetim tarafından artık susturun, seçim öncesi zarar veriyor talimatı verildiği öne sürüldü.
Bak sokaklar ne hale geldi. Kasap dükkanı gibi. Et görmekten dişimiz dışımıza çıkıyor artık.
İttifak partilerimizle bir dizi görüşme.
H D P'nin altı siyasi partiyle yan yana gelerek en geniş demokrasi ittifakı olarak duyurduğu ittifak hazırlığına giriştiği toplantılarda sona gelindi. H D P ve bileşenleriyle Türkiye İşçi Partisi, Emek Partisi, Halk Evleri, Sosyalist Meclisler Federasyonu, Emekçi Hareket Partisi ve Toplumsal Özgürlük Partisi temsilcilerinin katılımıyla Perşembe günü İstanbul'da düzenlenecek toplantıda yol haritasıyla ittifakın adının karara bağlanacağı duyuruldu.
Ekonomiyi de salgını da yönetemeyenler
Öte yandan Halk Evlerinin toplantıya katılıp katılmayacağının netleşmediği belirtildi. Katıldığı bir canlı yayında ittifakı geniş bir toplantıyla kamuoyuna Eylül ayında duyuracaklarını açıklayan H D P Eş Genel Başkan Yardımcısı Tuncer Bakırhan, yarınki toplantıda Türkiye'nin temel meselelerini, ittifakın adını nasıl genişleyeceğimizi karara bağlamaya çalışacağız. Eylül ayında da bir aksilik olmazsa İstanbul'da deklare edeceğiz dedi.
Var. Yani biz sözü olan, itiraz eden, rahatsız olan, mevcudu beğenmeyen bütün çevreleri bu ittifak çatısı altında bir araya getirmek için bir çalışma yürütüyoruz.
İstanbul'da servis ücretlerine yüzde on dokuz virgül yirmi bir zam geldi. Böylece en yakın mesafe ücreti altı yüz altmış lira, en uzak mesafe ise bin beş yüz seksen beş lira oldu. Karar İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Koordinasyon Merkezi'nin bugünkü toplantısında artan maliyetler gerekçesiyle alındı. Akaryakıt fiyatları, asgari ücret ve enflasyon artışına dikkat çekilerek zamma ihtiyaç olduğu vurgulandı. Görüşmelerin ardından artan maliyetler çerçevesinde servis ücretlerine yüzde on dokuz virgül yirmi bir oranında zam teklifi oya sunuldu.
Kurnaköy'den başlayarak Kınalı.
Teklif oy çoğunluğuyla kabul edildi. Bu durumda en yakın mesafe beş yüz elli dört liradan altı yüz altmış liraya, yirmi üç ila yirmi beş kilometre arası en uzak mesafe bin üç yüz otuz liradan bin beş yüz seksen beş liraya çıktı.
Partili Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan tarafından atanan Rektör Melih Bulu'nun yerine atanan kayyum Rektör Naci İnci'nin kararları tartışılmaya devam ediliyor. Keyfi atamalara ve hukuksuzluklara karşı çıkan akademisyenlerin ise tasfiyesi sürüyor.
Yani rektörlük benim içeriye alınmamama dair bir talimat yollamış.
Geçtiğimiz günlerde mahkeme kararına karşın Can Candan'ın on beş yıllık ofisi boşaltılmıştı. Önceki günse Ekonomi Bölümü Başkanı Ünal Zenginobuz görevinden uzaklaştırılmıştı. İnci yönetimi bu kez de okulda yıllardır ders veren ve fakülteler tarafından başarılı bulunan on altı akademisyenin derslerini gerekçesiz bir şekilde iptal etti. Üniversitelerin ders kayıt dönemlerine kısıtlı bir zaman kala veto kararı veren İnci yönetimi, ders programlarında da sıkışıklık yaşanmasına yol açtı. Üniversitenin Endüstri Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Tınaz Ekim Aşıcı, ders vermesi veto edilen hocaların ofislerinin de boşaltılması istendiğini söyledi.
Evi ararlarken eşim polislere iştirak ediyor.
iki bin yirmi bir yılının Mayıs ayından bu yana sosyal medya hesaplarından siyaset, mafya, sermaye ilişkileri üzerine paylaşımlarda bulunan ülkücü mafya Sedat Peker'in İstanbul Beykoz'daki evi Milli Parklar ve Bahçelere devredildi. Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'ne devredildi. Peker, Beykoz Korusu'nun sınırları içinde yer alan ve tek mal varlığım dediği konut için iki bin on sekizde çıkarılan imar barışına başvurmuştu. Cumhuriyet'e konuşan Sedat Peker'in avukatı öyle bir hile yapılmış ki evin sağındaki ve solundaki konutlar imar barışından faydalanırken Peker'e ait ev milli parklara devredilmiş dedi. Müvekkilim yirmi beş yıldır bu ev için vergilerini ödüyor. Evin tapusunu alacakken milli park ve bahçelere kayıt yaptıklarını öğrendik ifadelerini kullanan Peker'in avukatı, milli parklara ait olan yerler emlak barışından faydalanamaz diyorlar. O halde neden başvurumuz kabul edildi, ödeme alındı diyerek kazanılmış haklarının ellerinden alınmasına karşı gerekli yasal adımları atacaklarını duyurdu.
Türkiye kısa süre sonra yeni bir gazeteyle tanışacak. Türkiye Komünist Partisi tarafından yapılan açıklamada bizim gazetenin ilk sayısının bir Eylül'de okurlarıyla buluşacağı ifade edildi. Her hafta Perşembe günü matbaadan çıkacak olan bizim gazete, on binlerce kişiye ulaşmak, onların yaşamına girmek hedefinde olduğunu duyurdu.
Yapılan açıklamada bizim gazete bizim insanımızı, emekçi halkımızı, gençlerimizi, aydınlarımızı doyurmak amacında sadece büyük siyaseti ya da toplumsal mücadeleleri yansıtarak değil, eğlendirerek, şaşırtarak, akıl açarak ve hatta hayatı kolaylaştırarak denildi.
Cumhuriyetin kuruluşundan sonra başlatılan büyük atılımın önünün ilerleyen yıllarda
Enflasyon rekor seviyelere çıkıp Türk lirası döviz karşısında değer kaybetmeye devam ederken ekonomiye ilişkin açıklamalar yapan A K P'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan yine bildiğini okudu.
demokrasi ve kalkınma yolunda asırlık bir sıçrama gerçekleştiren ülkemizin
Yurtdışı müteahhitlik hizmetleri ödül töreninde konuşan Erdoğan, faiz politikalarıyla döviz kurundaki yükselişi bunlara takılmayın diye geçiştirdi.
mesele siyasi rekabet değil, ülkenin ve milletin bekası meselesidir. Her ne kadar birileri felaket tellallığı yaparak milletimizin moralini bozmaya çalışsa da Türkiye küresel ekonomik krizi fırsata çevirme konusunda en başarılı ülkedir. Enflasyon diye, faiz diye, kur diye sorunlarımız yok mu? Elbette var. Ama elimizdeki imkanlar ve önümüzdeki fırsatlar öylesine büyük ki sadece bunlara takılıp kalırsak ülkemize yazık ederiz.
Erdoğan ayrıca Avrupa'da artışa rağmen iki haneli sayılara ulaşmayan enflasyona karşılık Türkiye'deki yüksek enflasyonun etkilerinin aynı olmadığını, yurttaşların gelir kaybını önlediklerini iddia etti.
Hangi alanda ülkemizi Avrupa'yla, dünya ile karşılaştırırsanız karşılaştırın, terazinin bizim bulunduğumuz kefesi ağır basıyor. Diyorlar ki onlarda enflasyon yüzde dokuz, bizde yüzde seksene dayandı. İyi de onlardaki yüzde dokuz enflasyonun ekonomik ve sosyal sonuçlarıyla bizdeki enflasyonun etkileri aynı değil ki. Bunu bir defa masaya yatıracaksın. Biz işçisinden memuruna, her kesimden vatandaşımızın gelir kaybını enflasyonun üzerindeki ücret artışlarıyla telafi ederek enflasyonun sosyal etkilerini sınırlandırdık.
Erdoğan konuşmasında A B D'den TÜSİAD'a gönderilen Rusya ile iş yaparsanız yaptırım uygularız içerikli mektuba ise hiç değinmedi.
TÜSİAD, A B D Hazine Bakanlığı'ndan Rusya yaptırımlarına karşı uyarıda bulunulan ve Rus şirketlerle iş yapılmaması talep edilen bir mektup aldığını doğruladı. TÜSİAD tarafından yapılan yazılı açıklamada A B D Hazine Bakanı Yardımcısı Adewale Adeyomo'nun Rusya'ya yönelik yaptırımlar kapsamında yaptırım uygulanan kişi ve kuruluşlarla kurulabilecek ilişkilerin Türkiye'de faaliyet gösteren şirketlere de yaptırım riski olarak yansıyabileceğine yönelik mektubu TÜSİAD'a da iletilmiştir denildi. Açıklamada ilgili mektubun TÜSİAD tarafından Dışişleri Bakanlığı, Hazine ve Maliye Bakanlığı ve Ticaret Bakanlığı ile paylaşıldığı ifade edildi.
Pek çok merkez bankası enflasyon artışının önüne geçmek için.
A B D'li Wall Street Journal gazetesi A B D Hazine Bakan Yardımcısı Adeyomo'nun yaptırım uygulanan Ruslarla iş yapmaları durumunda A B D'nin kısıtlamaları kapsamına girme riskiyle karşı karşıya kalacağı konusunda Türk patronlara uyarı mektubu gönderdiğini bildirmişti.
Investing in innovation in order to ensure that um, American companies are.
Però nega qualsiasi coinvolgimento. Non siamo uno Stato criminale, a differenza della Russia, e sicuramente non uno Stato terrorista.
Ukrayna istihbaratı Rus gazeteci Darya Dugina'nın Moskova'da öldürülmesinden Ukrayna'nın sorumlu olduğu yönünde Rusya'dan gelen suçlamayı reddetti.
Lo ha detto il capo dell'ufficio di presidenza ucraina sabato sera nella regione di Mosca per l'esplosione di un ordigno piazzato.
Ukrayna Güvenlik ve Savunma Konseyi Başkanı Oleksiy Danilov, Rusya'da Ukrayna'daki savaşa olan desteğin azaldığı ve bu desteği artırmak için Moskova'nın bir dizi saldırı hazırlığında olduğunu ileri sürdü. Danilov, suikastı Rusya Federal Güvenlik Servisi yaptı ve bizim insanlarımızdan birinin yaptığını öne sürüyor, dedi.
Російські війська майже вийшли з території Білорусі. От, якщо лише
Заради цього до міста Києва була спроба підтягнути максимальну кількість техніки і сил Збройних сил Російської Федерації.
Ukrayna Devlet Başkanlığı Ofisi Danışmanı Mihail Podolyak da Rusya'nın suçlamalarına ilişkin yaptığı açıklamada saldırının Rus özel servisi arasındaki mücadelenin bir parçası olduğunu öne sürdü.
На сьогоднішній час, на теперішній час можемо сказати наступне.
Podolyak, Rus propagandası kurgusal bir dünyada yaşıyor ifadelerini kullandı.
І в самому місті, і на околицях міста Києва.
Selle transiidi tagamise või läbipääsu Leedu poolt tagamise.
Diğer yandan Estonya'da Dugina'yı öldürdüğü iddia edilen kişiyi sakladıkları iddialarını reddetti.
Aga see leping ka võimaldab Euroopa Liitu, mitte Leedu ise, siis võimaldab neid piiranguid, võimaldab sanktsioonide seatud sanktsioonid ja sellises olukorras on üle selle tavapäraselt.
Estonya Dışişleri Bakanı Urmas Reinsalu, olayla Estonya'nın bağlantısı olduğunu gösterme girişimlerini provokasyon olarak nitelendirdi.
And tonight, the U S again urging Americans to leave Ukraine.
A B D, Ukrayna'nın bağımsızlık günü öncesinde Rusya'nın saldırılarını yoğunlaştıracağı uyarısında bulunarak Ukrayna'da bulunan vatandaşlarına ülkeyi terk etmeleri çağrısı yaptı.
May be preparing to launch strikes on highly populated areas.
A B D Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada Rus güçlerin önümüzdeki günlerde sivil altyapı ve hükümet binalarını hedef alabileceği öne sürüldü.
Just as every other part of the country is Ukraine.
A B D'nin Kiev Büyükelçiliği de bakanlığın uyarısını takiben Ukrayna'da bulunan vatandaşlarına mevcut karayolu bağlantıları üzerinden ülkeyi terk etme çağrısında bulundu.
nineteen ninety-one. Kiev has banned large public gatherings until Thursday.
Say they are shifting to a longer-term campaign that will likely keep more American
A B D'li yetkililer Rusya ile savaşın altıncı ay dönümünde Ukrayna'ya yeni bir yardım paketi açıklanacağını bildirdi.
dollars to train and equip Ukrainian forces to fight for years to come.
Associated Press'e konuşan yetkililer şu an için üç milyar dolarlık bir paket hazırlandığını ve resmi duyurunun yapılacağını kaydetti. Yetkililer yardım paketinin miktarının değişme ihtimali olduğunu ifade etti.
To announce the aid as early as today.
By completing a forty kilometre fence on its boundary with Turkey.
Yunanistan'ın Türkiye ile sınırının bulunduğu Meriç bölgesinden göçmen girişlerini önlemek amacıyla inşa ettiği çelik bariyeri sınırın tamamına uzatacağı bildirildi. Yunan devlet medyasının aktardığına göre karar Başbakan Kyriakos Mitsotakis'in başkanlığındaki Yunanistan Ulusal Güvenlik Hükümet Konseyi toplantısında alındı. Sınırın hangi bölümlerindeki çitlerin inşasına öncelik verileceğinin ayrıca değerlendirileceği ifade edilirken Meriç'teki sınır devriyelerinin de artırılacağı kaydedildi.
And construction is practically finished.
Yunanistan göçmen geçişini engellemek amacıyla Türkiye sınırına kırk kilometre uzunluğunda çelik bariyer örmüş, inşa süreci Ağustos iki bin yirmi birde tamamlanmıştı.
Greece has stepped up efforts to patrol its borders.
This is a big crowd. You set an all-time record.
A B D'nin eski başkanı Donald Trump'ın Florida eyaletinde Palm Beach'te bulunan evine dokuz Ağustos'ta Federal Soruşturma Bürosu F B I tarafından baskının yankıları sürerken, geçtiğimiz Ocak ayında da Trump'ın Florida'daki evinden gizli belgeler çıktığı belirtildi.
Media, look at all the fake news we have. Fake news.
A B D Ulusal Arşivleri eski A B D Başkanı Donald Trump'ın Florida'daki evinden Ocak iki bin yirmi ikide on beş kutu belgenin kuruma teslim edildiğini bildirdi.
It's angry, and our country wants to be
Kurumdan yapılan yazılı açıklamada bu belgeler arasında en az yedi yüz sayfalık gizli belgelerin olduğu ifade edildi.
wonderful, beautiful state with thousands of proud.
Kurumun açıklamasının Trump'ın evine yapılan F B I baskınının ardından gelmesi dikkat çekti. Trump'ın Florida'da bulunan malikanesi sekiz Ağustos sabahı F B I ajanlarınca düzenlenen baskınla aranmıştı.
Archives. Secret Service validated the warrant and got a heads up before the F B I arrived.
Tayland'da iki bin on dört yılında yapılan askeri darbe sonrası orgenerallikten gelerek başbakanlığı devralan ve üç yıllık görev süresi biten Prayut Chan-o-cha'nın görevi bırakmaması ülke genelinde protesto edildi.
Has held office longer than eight years mandated by the Constitution.
Başkent Bangkok'un çeşitli bölgelerinde gün içinde başlayan ve halen devam eden eylemlerde Başbakan Chan-o-cha'ya görevi bırakma çağrısı yapıldı. Eylemci gruplardan bazıları başbakan görevi bırakana kadar protestoların devam edeceğini belirtti.
Diğer yandan Tayland Anayasa Mahkemesi muhalefetin Chan-o-cha'nın görevinin sekiz yıllık sınırın aşıldığı gerekçesiyle verdiği dilekçeyi dikkate alarak Başbakanın görevinin nihai karar alınana kadar askıya alınmasına hükmetti.
Police had to place shipping containers near government buildings in anticipation of fresh.
A B D'nin Meksika sınırında yer alan Kaliforniya eyaletinin San Diego şehrinde A B D sınır muhafızlarıyla bir göçmen arasında kavga yaşandı. TikTok'ta yayınlanan görüntülere göre sınır muhafızları Meksika'dan A B D'ye geçmek isteyen iki göçmenden birini tutuklarken bir göçmen tutuklanmaya direnerek polisle dövüştü. Göçmen ikinci polisin müdahalesi sonucunda tutuklandı.
But while Sadiq survived, many others didn't.
Nijerya'da dört otuz bir Temmuz tarihleri arasında beş yüz yetmiş beş kolera vakasının tespit edildiği ve yirmi beş kişinin hastalık nedeniyle yaşamını yitirdiği belirtildi.
Highest in the world, and more than three thousand
Ülkede Ocak'tan bu yana kolera salgınından hayatını kaybedenlerin sayısının doksan bire ulaştığı kaydedildi.
In in Nigeria. You have settlements where
Nijerya Hastalık Kontrol Merkezi'nden yapılan açıklamada, salgının bu sürede başkent Abuja'nın yanı sıra otuz bir eyalete yayıldığı aktarılan açıklamada bu bölgelerde üç bin altı yüz on kolera vakasının görüldüğü bildirildi.
symptoms include dehydration.